Selamlar trader ve trader adayları veya konuyla ilgisi hiç olmayanlar. Hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugünkü konumuz teknik analiz mum formasyonları eğitim serimizin bir diğeri olan yutan ayı formasyonu. İlk olarak her zamanki gibi uyarılarımızı bir yapalım. Yutan ayı formasyonumuz bir önceki eğitimde gördüğümüz yutan boğa formasyonunun tam tersidir arkadaşlar. Mum formasyonlarını pratik yaptıkça daha hızlı bir şekilde görmeye başlayacaksınız ve para kazanma sanatınız da bu şekilde hızlanacaktır. Şimdi bakalım yutan ayı formasyonumuz nasıl çalışıyor? Tabii ki hemen tekrarlarımızı yapalım. Yeşil mumlarda açılış seviyesi aşağıda, kapanış seviyemiz yukarıda oluyordu. Kırmızı mumlarda ise açılış seviyemiz yukarıda, kapanış seviyemiz ise aşağıda oluyordu. Şimdi buradaki yutan ayı formasyonu için öncelikle kırmızı mumumuzun açılış fiyatına bakıyoruz ve görüyoruz ki kırmızı mumun açılış fiyatı da bir önceki yeşil mumun kapanış fiyatının üstünde veya eşit olacaktı. Ve aynı zamanda kırmızı mumun kapanış fiyatı ise bir önceki yeşil mumun açılış fiyatının altında olacak. Ve böylelikle kırmızı mum yeşil mumun gövdesini yutarak bir düşüş trendini başlatacaktır arkadaşlar. Sanki bir tekerleme gibi oldu arkadaşlar ama yani kırmızı mum, yeşil mum, yeşil, kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil, kırmızı. E, görseli daha rahat kafanıza yatacaktır. Ve biz traderlar bunu görerek kendimizi güvenli limana doğru çekeceğiz. Artık arkamıza yaslanıp bu anın tadını çıkartabiliriz. Bakalım piyasalarda da durum böyle mi? Hemen Forex piyasasında altın örneğimize bir bakalım arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir yutan ayı formasyonumuz oluşmuş ve fiyat bu formasyondan sonra aşağı yönlü harekete geçmiş ve fiyatımız bin dokuz yüz seksen üç dolar seviyelerinden bin dokuz yüz altmış beş dolar seviyelerine kadar gerilemiş ve merak eden arkadaşlar için burada bir kar hesaplaması yapalım. Mesela burada yüz kaldıraçlı bir short işlemi açmış olsaydık Forex sisteminde bin dolarla geriye yaklaşık iki bin sekiz yüz dolara yakın bir para almış olacaktık ve mumlara teşekkür edip keyfimize bakacaktık arkadaşlar. Ama bu eğitim şu anda aldığınız için bundan sonraki formasyonlar bizden kaçamaz arkadaşlar. Eğer siz de Forex'e para kazanmak istiyorsanız kartlardan Forex eğitim serimize ulaşabilirsiniz. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu eğitimin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde ise diğer teknik analiz videolarımıza ulaşabilir. Günlük haber ve analizleri paylaştığımız ücretsiz Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi, hoşça kalın arkadaşlar.
Ceyhun söyledi, hadi karar verin. Hadi aklını kullan, bize de kulak ver. Ceyhun'dan söylemesi dinlersen, tüyoları ve de bak uyarsan kazanırsın böyle kesin. O güzel zamanını bizle geçir, yok olur hayatının kötü lekesi. Çok zor şansın bize gelmemesi, karar ver Ceyhun'dan söylemesi.